Merhabalar arkadaşlar. Yalnızlar için bir açılım olacak bu. Son birkaç gündür buna dair mesajlar gelmişti. Evet, yalnızlar için bu seferki açılımımızın konusu niçin yalnızız? Yalnız kalmamızdaki sebep ne? Hayatımıza niçin bir kimse girmiyor? Hayatımızda neden bizi seven biri yok diyelim. Ve burada aslında görmemiz gereken bir şeyler de varsa, burada yalnız mı bırakıldık, almamız gereken bir şey mi var, bir şeyleri yanlış mı yapıyoruz? Buna bağlı. Bize mesajı ne olacak sistemin, evrenin ve melek kartlarının diyelim ve bakalım. Evet arkadaşlar, sizler de yoğunlaşın. Yalnızlar, hayatında birini isteyenler, sevgili, eş, bir yuva kurmak isteyenler, düzgün bir ilişki yaşamak isteyenler ve bunu beceremeyenler için olsun bu bakımımız. Bakalım bize kartlarımız ne söyleyecek? Evet. Şöyle yaparsam görünür. Önce çekelim de sonradan düzeltelim. Bir kart daha alalım. Şöyle. Şöyle yapalım. Görünüyor mu? Evet. Melek mesajımıza da bakalım. Melekler bize niçin yalnız kaldığımıza dair ne söyleyecek? Niçin bizler yalnızız? Kalp mesajımızı da alalım. Kalbimizin mesajı nedir? Biz aşka mı kapattık kendimizi? Buradaki yalnızlığın ana sebebi İlahiden mesajımız. Gözümüzden kaçan bir durum var mı?
Ve üçüncü gözümüzün mesajı. Bir yanılsama içinde olabilir miyiz? Bazı şeyleri fark edemiyor olabilir miyiz? Tamam göz görüyor ama bazen gönül gözüyle de görmek, asıl da tamamını gönül gözüyle görmek gerekiyor. Bizlerin gözden kaçırdığı, göremediği bu durumda ne var bir bakalım. Evet. Melek mesajımız çekim yasası. Sen daha duyarlı ve enerjilerin daha farkında olduğundan diyor aslında. Bir zamanlar zevk aldığın ilişki ve faaliyetler şimdi değişiyor diyor. Aslında frekansın değişti. Bulunduğun ortamda eskisi sen değilsin. Artık eskisi gibi değilsin. O ortamı değiştirmen gerekiyor belki de. Yalnız kalan arkadaşlar, eski bulunduğun ortam seni sıkıyor olabilir. O insanlarla frekansın tutmuyor olabilir. Burada bir farklılık olmuş. Burada yükselen taraf sen olmuşsun. Başka bir boyuta çekilmişsin. Başka bir frekanstasın. Eski tanıdıklarınla tutmayan bir enerjin var. Bu yüzden yalnız kalıyorsun. Bu yüzden yalnızlığa mahkum ediyorsun kendini. Onlardan tutmayacaktır artık frekansın. Onlardan keyif almayacaksın. Onlarla vakit geçirmek seni sıkacak. Hatta bir an önce onların yanından kaçmak bile isteyeceksin. Melek mesajımız bu. Aslında o yalnızlığın sebebini bu şekilde vurguladı ve bunu da birçok kişi aslında hayatında yaşıyor. Neden eski ortamlara ben giremiyorum? Mesela kalabalık içine giremez birçok insan. Eski arkadaşlardan keyif almaz. Onların söyledikleri o muhabbetler, o ortamlar, sohbetler artık onu sıkmaya başlar. Burada aslında sizin bir uyanışta olduğunuzu, bunu yaşayan arkadaşlar için diyorum. Sizin bir uyanışta olduğunuzu, artık eskisi gibi onlar gibi bakamadığınızı hayata, bir değişimin, dönüşümün içine girdiğinizi, sadece sizin girdiğinizi, diğerlerinde hiçbir sıkıntı yoksa onlar kendi ayarında gene aynı. Aynı frekanstan devam ediyorlar hayatlarına. Ama burada sıkıntıyı yaşayan ve yalnızlık hissini taşıyan arkadaşların yalnız kalmalarının sebebi her anlamda yalnızlık değil. Çünkü melek mesajında bunu vurgulamaya çalışıyor. Bir ilişki anlamında değil de her yerde kendini yalnız hisseden, o yalnızlık hissini yoğun yoğun yaşayan insanlar için söylüyoruz bunu. Diyor ki sen artık o eski frekansta Eski yaşadığın boyutta değilsin. Enerjin değişti. Sen farklı bir boyuttasın şu an. Bu yüzden o durumlar seni sıkıyor. O durumların içinde kendini kötü hissediyorsun. Her şeyin değişiyor. Orada zevk aldığın durumlar, mutlu olduğun durumlar, her şey değişiyor. Senin o eski alanlarda artık bulunamazsın. Oralarda barınamazsın. Peki bize kalp çakramız ne diyor bakalım? Bu sevgiye dair ve bu yalnızlığa dair. Buradan almamız gereken mesaj nedir? Sevgiyi özgürce veriyor ve alıyorum. Burada aslında kalp çakranızın söylemek istediği sevgiyi rahat bir şekilde veremediğinizi, rahat bir şekilde alamadığınızı, bunun altında bir sürü bir takım olumsuz duygu ve düşüncelerin yattığını söylüyor aslında. Mesela sevgiye dayalı korkularınız, endişeleriniz, kaygılarınız varsa şayet, aldatılma korkunuz, güvensizlik duygularınız falan varsa siz burada rahat bir şekilde hayatınıza giren insanı veyahut da size ilgisi olduğunu belirten insana birden kucak açamıyorsunuzdur. Temkinli davranıyorsunuzdur ya da kendinizi kasıyorsunuzdur, olduğunuz gibi davranamıyorsunuzdur. İlginiz varsa bile bunu belli edemiyorsanız oradaki bir ilişkiye dönüşecek durumu zorlaştırıyorsunuz, belki de kapıyorsunuzdur. İlahiden gelen mesajınız ne diyor bu durumda? Bir şeyi gerçekten istersen bütün evren onu gerçekleştirmek için işbirliği yapar. Burada bir kararsızlık da yaşadığınızı gösteriyor aslında yalnızlar. Siz gerçekten hayatınıza birini almayı düşünüyor, istiyor musunuz? Hani düşünüyorsunuz bunu, evet. Zihinsel olarak diyorsunuz ki artık ben yalnız kalmak istemiyorum, hayatımda biri olsun. Peki alt bilinç ve zihin bunu aynı şekilde ikisi de aynı orantıda istiyor mu? Şimdi bizim ilahiden gelen mesajımıza göre aslında sizler bir yandan hayatıma biri girsin derken bir yandan da bunu tam anlamıyla istemiyor olabilirsiniz. Korkulara dayalı istemiyor olabilirsiniz. Kandırılacağınıza dayalı istemiyor olabilirsiniz. Belki daha öncesinde yaşadığınız bir takım o sıkıntılı, problemli ilişkiler varsa şayet buna bağlı endişe ve kaygı taşıdığınız için de sevginizi tam gösteremiyor, oradaki gelen, karşıdan gelen sevgiyi de tam alamıyor olabilirsiniz. Burada gerçekten istersen diyor ilahiden gelen mesajınız, İstersen eğer gerçekten bütün evren onu gerçekleştirmek için işbirliği yapar. Bu kartı bir daha göstereyim. Sevgili dostlar, yalnızlık içinde olanlar ve hayatına artık birini isteyenler, bir oturun düşünün. Buraya da enerji açalım. Buradaki korkularınız, endişeleriniz, hayatıma hem biri girsin ama bir yandan da bundan korkuyorum, tedirginim, acaba neler yaşayacağım, bana kötü şeyler yaşatır mı bilmem. Bunun gibi bir sürü vesaire vesaire olumsuz şeyler sayabilirim.
Bu duygu düşüncelerin içinde de kaldıysanız şayet, hem hayatıma biri girsin isterken hem de bu düşüncelerden önünüzü tekrar kapatıyor olabilirsiniz. Burada enerji açalım. Buradaki sıkıntılar gerçekten hayatına biri girmesini isteyenlerin önündeki buna da bağlı kendi duygusal bir blokajları varsa onlar da çözüme ulaşsın dostlar. Burayı seyrettiğiniz anda evet, buradaki blokajların çözülmesine niyet ediyorum, onay veriyorum, izin veriyorum demiş olmanız da yeterli olacaktır. Üçüncü gözümüzün mesajı nedir? Bu duruma dair kendinden kendine yolculuktasın, tüm yaşananlar bu yüzden dedi. Aslında üçüncü gözümüz bize bütün sorumuzun cevabını vermiş gibi oldu diyebilirim. Evet, kendinden kendine yolculuktasın, yalnız bırakılman gerekiyordu senin. Senin bir kendinle baş başa kalman gerekiyordu. Hani o yalnızlık, niçin yalnızız diye sorduğumuzda tek şu kart, bütün kartların, aslında bütün kartlardan alacağımız mesajı tek şu kart verdi. Sen kendinden kendine bir yolculuktasın ve bu yüzden yalnız kalmalıydın. Bu yüzden tek başına kalmalıydın. Bu yüzden hayatında kimse olmamalıydı. Sen kendini bu şekilde bulabilirdin. Kendindeki bir takım şeyleri bu şekilde fark edebilirdin. Kalabalığın içinde ya da hayatında biri varken, mutlu bir ilişki yaşarken kendini bulamayabilirdin dedi kartımız. Yalnız bırakılan dostlar, sizler bir uyanışın içindesiniz, bir değişim dönüşüm içindesiniz. Hani melek kartımızın da dediği gibi yalnız bırakılmanızın sebebi kendinizi bulmanız içinmiş. Evet. Net bir şekilde diyebilirim. Enerji kartlarımıza gelirsek şayet şöyle yapayım. Dinlenme ve yenilenme kartımız ve düşmanlıklar kartımız. Sihirbaz ve ayna, kendi hayatının yaratımı senin elinde diyen kartımız var burada. Ruh kapısı var, evet, uyanıştasınız. Şu andan itibaren kendi hayatınızı istediğiniz gibi tekrardan var edebilirsiniz. Sihirbaz ve ayna kartının bakın ruh kapısı, sihirbaz ve ayna. Siz aslında kendi hayatınızı ruhani bir büyüme ile ruhsal yolculuğunuzda istediğiniz gibi bundan sonra istediğiniz şekilde geliştirip büyütebilirsiniz. Şimdiye kadarki olan süreç sizin kendinizi bulma yolculuğunuzdu. Bu yüzden bir takım zorluklar çektiniz, yalnız bırakıldınız.
Üzüntü kederin içinde kaldınız. Evet, bunların hepsi bu değişim dönüşümün olması içindi. Siz eğer yalnız ve kendi başınıza bırakılmasaydınız belki o büyümeyi yaşayamayacaktınız diyor aslında kartlar. Birinci çakra, kök çakramız ve değer kapısı. Değersizlik duygusu. Aslında buradaki birinci çakranın altına gelen değersizlik kartımız, şu iki kartının böyle olması enerjinin bize anlatmaya çalıştığı, diyor ki sen atalarından, köklerinden aktarılan bir değersizlikle kendi hayatında yaşadın. Yaşaman gerekiyordu. Atalarından aktarılan olumsuzluklar var kök inançta, kök çakranda. Ve senin karmik ilişkilerinde, karmik bağlantılarında, geçmiş yaşamlarında da bu bir değersizlik durumu var. Senin bu durumları geçmen, buraları şifalandırman, iyileştirmen, buradaki bir takım bedelleri ödemen için bunların yaşanması gerekiyordu. Yalnız kalman gerekiyordu. Ve senin artık dinlenip yenilenme ve tekrardan hayatını istediğin gibi şekillendirme, yaratma zamanı. Evet, çünkü aslında bu kart çıktığı anda sihirbaz ve ayna. Şimdi bütün yaşadıkların senin bir aynan ve bütün yaratım da sana ait. Yalnız kalman, evet, bir takım korkularından kaynaklı, tüm genelleme bakarsak eğer kök çakradan, bakın kök inançtan, atalardan aktarılan bir değersizlik, bir yalnızlık hissi, bir kendini bir yere koyamama hissi ve senin bu durumu yaşaman, illaki bunu yaşaman için yalnız bırakılman, bırakılıyor olman, şu anki bulunduğun sosyal çevrenden, ilişkilerinde, arkadaş ilişkilerinde, kendi çekirdek ailenle olan ilişkilerindeki yaşadığın bir takım sorunlar, sıkıntılar varsa şayet, bunu burada herkes kendi tarafından, kendi hayatından baz alarak dinlerse, herkesin hayat senaryosu farklı farklıdır, yaşadıkları sıkıntıları farklı farklıdır. O yüzden arkadaşlar ne yaşadıysanız bunların yaşanması gerekiyordu. Artık geriye bakmadan, yaşanmış şeyleri tekrar muhasebesini yapmadan, evet ben bunları büyümem için yaşadım. Çünkü ruhsal büyüme için bir takım bu zorlukları yaşamam gerekiyordu. Evet, şimdi artık bundan sonra kendi hayatımın sihirbazı. Benim istediğim şekilde kendi hayatımı yaratabilirim. Bu karta odaklanın. Ne istiyorsanız bunu net istediğiniz zaman sizin önünüze düşecektir. Net, ama burada bir netlik çok önemli. Net misiniz? Hani ne demişti burada?
Bir şeyi gerçekten istersen bütün evren onu gerçekleştirmek için işbirliği yapar. Şimdi ilahi kartımızdaki bu mesaj niçin bu kartların içine çıktı? Aslında burada ilahinin mesajı diyor ki sen gerçekten istiyor musun? Emin misin buna? Bir şeyleri yaratamadıysan hayatında bunu tam istemediğinden, tam isteyemediğinden. Tabii ki zihin elbette %100 istiyorum der ama bunu korkuya dayalı bilinç altında başka başka olumsuzluklar varsa şayet ya da kök çakradan burada çıktığı gibi değersizlik aktı geldi ise kök çakranızdan, atalardan, bağlantıdan, geçmiş yaşamlardan sizin hayatınıza bir takım olumsuzluklar, korkular, endişeler, kaygılar döküldü geldiyse sen ne kadar çok zihninde istesen de, %100 istesen de burada o istediğin hayatı yaratamayacaksın. Niçin yaratamayacaksın? Çünkü bu kancalar diyelim, o takıntılar, o kancalar, o korkuları hepsini birer kanca gibi düşünün. Bunu engel olacaktır. Engel olan kancalar sizin hayatınıza giren diğer insanlar değil. Sizin kendi bilinçaltınızda ya da öz inançta aileden aktarılan, atalardan, köklerden, kök inançtan gelen ya da karmik diğer hayatlardan bu hayatınıza aktarılan aslında gene kendi engeliniz. Sizin diğer benlerinizle alakalı sizin hayatınıza aktarılan diğer olumsuzluklardan kaynaklı bir takım sıkıntılar. Bunları temizledik, bunları aştık. Artık bunlar çözüme gelmiş. Çünkü ayna kartı ile diyor ki aslında sen bir şeyi gerçekten istersen bütün evren onu gerçekleştirmek için işbirliği yaparın altında, şu sıraya bakın dostlar. Bunun altında ayna kartımız var ve ruh kapısı var. Burada şu andan itibaren bunun farkına vardım. Evet, şimdiye kadarki benim hayatımdaki yalnızlık hissi, birinin hayatıma girememesi ya da giren insanın aslında sıkıntılar yaşatması ya da uzun vadede hayatımda kalamaması, tekrar çıkıp gitmesinin, yaşamamın sebebi bunlardan kaynaklı imiş. Evet, bunun farkına vardım, bunu anladım. Bundan sonra kendi hayatımın efendisiyim, kendi hayatımı istediğim gibi net bir şekilde yaratabiliyorum dediğiniz anda ve burada bu değişimin üzerine açacağımız enerjiye okey verdiğinizde, onayladığınızda bu sizde güçlü bir şekilde değişime girecektir sevgili dostlar. Dinlenme ve yenilenme zamanını zaten siz bir süre o yalnız kalarak, Evren sizi kendi başınıza yalnız bırakarak, hani kendinden kendine yolculuktasın ve bütün bu yaşananlar onun içinde diye buradaki kartımız. Sizin biraz yalnız kalmanız, kendi içine dönmeniz, dinlenmeniz ve yenilenmeniz gerekiyordu. Bu yüzden yaşadınız bunları. Artık bitti. Ama hayatınızdaki düşmanlıklar kartı var. Biraz da şimdi bu düşmanlıkları aslında şuradaki çıkanlara göre kök çakra ve değer kapısı ve bunları hepsine bir bütün olarak bakarsak bu düşmanlıklar kendi içinizdeki sizin kendi olumsuz duygularınız, size düşmanlık yapan, sizin ayağınıza çelme takan, sizin ilerlemenize engel olan, sizin hayatınıza birinin girmesine engel olan, sizi yalnız bırakan, sizin kendi bilinçaltınızdaki korkularınız, endişeleriniz, kaygılarınız, yargılarınız, bütün bunlar bu düşmanlıklar sevgili dostlar. Peki. Dedik ki evet, sebep buydu. Bundan kaynaklıydı. Hayatımıza sevgi, aşk artık girecek mi deyip bir kart alalım mı? Buraya kadar ki anlattığımız aslında niçin yalnız kaldığınızı birazcık anlamanız için. Burada insan niye yalnız kaldığını anlamazsa o yalnızlık sürecini niye yaşadığını fark edemez. O idrakı yaşayamazsa tekrar tekrar aynı durumu hayatınıza geri alırsınız dostlar. Aslında buradaki şifa önemli. Neyi niçin yaptığınızı anlayıp onu temizlemek, durdurmak ve bundan sonraki süreci de gerçekten istediğiniz hayatı yaşayabilecek potansiyele sahip olduğunuzu, o gücün sizde olduğunu idrak etmeniz çok önemli. O zaman istediğiniz aşkı da yaşarsınız, istediğiniz hayatı da yaşarsınız. Evet. Hemen kartımızı bir tane de şey kart alalım arkadaşlar. Evet, burada bir uyarı verdi gene. Bakın şöyle çıktı iki kart. Sabretseydin her şey çok farklı olurdu. İlginç. Ve biz seninle olamadık, olamayız.
Burada eskiye dair, bitmiş bir ilişkiye dair hala ümidi olanlarınız varsa burada net bir cevap ile burada bir beklenti içine girmemeniz gerektiğini, orayı tamamen kapatmanız gerektiğini söyleyebiliriz. Olamadık ve olamayız dedi. Ve sabretseydin her şey çok farklı olurdu. Burada biraz sabırsızlık çalıştırarak, hani o bekleme sürecinde sabırsızlık çalıştırdığınız, biraz neyi anlamamız gerek, niçin yalnız bırakılıyoruz, burada yalnız kalmamızın sebebi ne, bunları idrak edemediğinizden dolayı da bir orada enerjiyi sıkıştırdığınıza dair de bir uyarı verdi bu kart. Bunun üstüne bir tane melek kartı, bir kart daha sonuç kartı alalım. Yani şu an için hayatımıza tabii ki kartlar ne dedi? Sen kendi hayatının efendisisin. Aslında hani sihirbazı sensin. Şimdiye kadar niye yalnız kaldığını bilirsen, oraya biz burada vurgu yaptığımız durumu sen iyi anlarsan niçin yalnız bırakıldın? Burada ne yapacaksın? Sen evet hayatına istediğin kişiyi artık alabilecek gücü bulacaksın kendine. O sende zaten ama sen bunu fark edemiyorsun dedi kartımız bize. Şimdi bakalım. Evet, biz neden hayatımıza şu andan itibaren birini hayatımıza alacak mıyız diyelim. Nedenini anladık. Neden alamıyoruz demeyelim. Bu belli oldu artık. Yalnızlar için hayatına biri geliyor mu diyelim. Ay çok güzel. <laughs> Evet arkadaşlar. Romantizm kapısı çıktı. Hayatımıza biri geliyor. Çok güzel, romantik, doyum verici güzel bir ilişki geliyor. Sonuç kartımız harika çıktı. Evet arkadaşlar, kartımızın bugünkü aslında niçin yalnızız, yalnız bırakılıyoruzu anlamak adına burada kart açarken aslında benim önceliğim, maksadım oradaki sıkıntıyı tespit edip blokajları da tespit edip oradaki çözüme de ulaştırmak bir yandan. Hani enerji açıp neyi niçin yaşadığınızı hem fark etmek, bundan sonraki süreci de rahatlatarak oradaki sıkıntıları da temizleyerek bir açılım, bir rahatlama sağlamak. Bunu yaptırmaya da çalışıyorum. Kartımızın son sonuç kartımızın da dediği gibi evet burada bir çözülme ve şifalanmaya girmiş yalnızlar hayatınıza çok güzel romantik bir aşk da geliyor. Evet sevgili dostlar, her şey gönlünüzce olsun. Umarım en yakın sürede o istediğiniz, hayalini kurduğunuz aşkı yaşarsınız. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.